Ne pozisyonlarda ne kadar ilkeli, ne kadar temiz Hatay'ımızı, tüm ilçelerimizi anlatan değerli basın ekiplerimiz, sizlerle her zaman bir arada olmaktan, sizlerle e, doğru ve ilkeli haberi birlikte tanıtmaktan onur duyuyorum. Gerçekten görüyoruz, dünyada basın her şeyin öncesine geçti. Gündemimiz, haberler o kadar hızlı ilerliyor ki sizlerin değeri gerçekten e, aşikar ortada. Yaptığınız hizmet, e, yaptığınız e, işleyiş gerçekten takdire şayan.
Sayın Bakanım, Sayın Başkanım, basında sansürün e, kaldırışının yıl dönümünde özellikle bizleri burada ağırladığınız için e, şahsım ve e, arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Bugüne kadar zorluklara göğüs gererek gelen
Ben biliyorum yani. Bir şeye gitmek. Ee, ne?
doğru, ilkeli, vatandaşla kurumlar arasındaki organizeyi en iyi şekilde sağlayan, halkın sesi olan, yeri geldiğinde mazlumun mağdurun o yüksek değerleri olan siz basın mensuplarını ilçemde ağırlamaktan onur ve şeref duyuyorum.
Ya yok, kimse durma ya. Çünkü çok geliyorlar. Kimseyi çağırmana gerek yok. Şimdi bir de şey garaja park Bunları alıp gideceksin.
Öncelikle bize böylesine bir imkanı, İskenderunlu arkadaşlarımızla buluşma imkanını sağlayan Sayın Bakanıma da çok teşekkür ediyorum.
Hiç şey boş ver. Programı ilan et.
Tabii arkadaşlar, şu an gerçekten dünyadaki en zor bir mesleği icra ediyorsunuz. Bu mesleği icra ederken can güvenliği olmayan, doğru ve ilkeli haberciliği en nitelikli şekilde yapmaya çalışan siz değerli dostlarımız, ben inanıyorum ki bugün hak ettiğiniz yerde değilsiniz. Hem ekonomik anlamda, hem itibar anlamında ve manevi anlamda. Fakat son zamanlardaki Sayın Bakanımın da başında olduğu bir çalışmayla umut ediyoruz ki en kısa süre içerisinde hak ettiğiniz bu değeri alacaksınız.
yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramımız kutlu olsun. Türkiye'de basında, dünyada basında sansürün kaldırılmasının bir bayramı. Çok önemli bir gün. Biz her zaman medyayı, gazetecileri dördüncü kuvvet olarak görmüşüzdür. Yasama, yürütme, yargı erkinin yanında medya kuvveti çok çok önemli bir kuvvettir. Demokrasilerin olmazsa olmazlarından bir tanesidir medya. Ben de buradan çok açık bir biçimde gerçekten bizim ne kadar iyi haberimizi yapıyorsanız, eksik haberimiz varsa da bizi kritik etme anlamında elinizin ve klavyenizin serbest olduğunu ve bizi doğru işlerde desteklediğiniz gibi eksiğimiz olan yerlerde de kritik etmenizi sizlerden rica ediyorum. Açık bir çektir bu, açık bir çağrıdır. Bugün burada İskenderun cemiyetimizi misafir ediyoruz. Çok değerli büyüklerimiz var. Ben bugün bizi burada buluşturan çok değerli DİAP Başkanıma ve çok değerli buraya teşrif eden Gazeteci kardeşlerime, arkadaşlarıma, meslektaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum.